Benden özür dileyeceksin diyorum. Ağır konuşuyorum, oğlum diyorum, geleceksin, benden özür dileyeceksin. Çünkü sen bana kahpelik yaptın. Beni Rizeliyim diye yemeğe davet ettin. Benim kafama silah dayadın. Bana hakaret ettin. Beni otobana çıkardın. Niye öldüremedin oğlum diyorum o zaman. Niye öldürmediniz de bana bugüne kadar bu eziyeti çektirttirdiniz? Şimdi diyorum ki sana eziyet çektireceğim. Seni Tayyip Erdoğan koruyamaz, kurtaramaz. Devletin polisi senin yanında duramaz. Ben sana eğer silah doğrultuyorsam devletin polisi bil ki senin yanından ayrılacak. Hak etmişsin. Ya da beni öldürteceksin. Sen kimsin? Yani ben sana diyorum ki sen karı pezevenkisin. Senden başka bir bok olmaz. Sen ölmeyi hak etmişsin. Ya da beni öldüreceksin. Sen kimsin?
Sen ölmeyi hak etmişsin. Ya da beni öldür.